Anneleri, genç anne adaylarını nasıl uyku sorunuyla, çocuklarımızın uyku sorunuyla baş edebiliriz? Bunu öğreneceğiz. Sevgili psikolog Sinem Gerger Akınal'la birlikte. Hoş geldin Sinem. Aynı zamanda uyku terapisti olarak da tanınıyorsun.
Merhabalar, hoş bulduk. Evet, o süreç var.
Süreçten bahsetmişsin. Öncelikle bundan başlayalım.
Tamam, tamam.
Nedir tek uykuya geçiş süreci?
Aslında önce karşımıza çıkıyor. Ama bu söylediğimin yanlış anlaşılmasını asla istemiyorum. Yani çocuğumuzu kucağımıza almayacak mıyız? Elbette alacağız. Sevgi, şefkat hepsini vereceğiz. Sadece uyurken ona bir alışkanlık ve bağımlılık yaratmayacağız. İşin özü bu. Peki tek uykuya geçiş dönemi nedir? Genelde 15. ayla 18. ay dönemi tek uykuya geçiş dönemidir. Ama bazı çocuk 14. ayda, bazısı 19'da geçebilir. Hep şunun altını çiziyorum. Herkesin çocuğu çok farklıdır. Anne baba çocuğu çok sever, 3,5 saate kadar tamamlar gündüz uykusunu. Sizinki 2,5 saatte bırakabilir. Şimdi bir alt sınır, üst sınır. Buna karşılık verdiğini çok rahat göreceksiniz.
Evet. Peki hangi aralıklarla uyuyan çocuğa gerçekten sağlıklı uyku alıyor diyebiliriz?
Yani beslenmeyle alınan büyüme hormonu çalışmaya başlayacaktır. Yani ben eğer gece uykusundan çocuğumu 10'da uyandırıyorsam yanlış yapıyorum. Benim çocuğumun 7-8 gibi uyanıp akşamleyin de 0-5 yaşına kadar diyoruz ki en geç 20.
Kitapta neler bulabilirler?
Kitap aslında yani çok yalın, zaten uykusuz anne babanın hızlıca okuyup uygulamasını istediği.
Evet. Çok güzel. Burada bebeğiniz uyku problemi varsa çocuklarda kesinlikle temin etmelisiniz diyelim. Ve de hemen sorularımıza dönelim. Şimdi çok zorlamamak lazım dedik ama bir de dipnotun var senin. Çocuklarımız robot değil. Arada uyku saatleri kayabilir.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Yani anne babalar hep şöyle düşünüyorlar, bir düzen oturtuyoruz. Ama bir türlü gözlemleyemiyorsa işte o düzensizlikten dolayı çocuk o işareti veremiyor ya da anne kaçırıyor olabilir. O zaman ne yapacaksınız diyorum. Tabloyu açın. Kaç aylık bebeğiniz? İşte şöyle düşünmesin ya benim çocuğum zaten kilo alıyor. Hayır, sadece kilo değil. Beyin gelişimi, biyolojik gelişimi, her şey bunun içinde.
Evet. Peki uyanan bebeği hemen yatağından almak doğru mu?
Hiç doğru değil <laughs> diyor çocuk ve uykuya geçmesi daha zor oluyor. O yüzden diyorum ki ben buradayım kısmını çocuğa evet göstermek lazım ama göz teması çok fazla yok. Devamlı konuşma yok. İstediğimiz şey bir an önce uykuya geçsin.
Evet. Bir de vaktimiz artık çok daraldı.
Öyle mi? Ne çabuk geçti.
Son bir soru. Evet, çok çabuk geçti.
<laughs>
Hepsini de soramadım ama böyle en can alıcı noktalara değinmek istediklerimiz için siz başlayın isterseniz bir yandan.
Hı hı.
Onu anlatmadan önce manikenimize bugün hoş geldin sen de bebişim.
Evet. Çok külfiyet, böyle masraflı bir şey değil.
Değil ve en önemlisi doğal ve en önemlisi her yaşa uygun, herkes kullanabilir. 13 10
Hepsi doğal olan ürünlerden kaynaklı. Yani hiçbir şey böyle dışarıdan gelen ya da zarar vereceğinden şüphe edeceğimiz şeyler değil.
değil, değil.
Hepsi çok faydalı, hepsi çok doğal. Hem saç kraliçe.
Tarif veriyorum. Çok güzel bir tarif vermek istiyorum.
Evet, lütfen.
Öncelikle bu tarifte biz en değerli yağlardan biri kantaron yağını kullanacağız.
İkinci malzemem tane. Kokusundan belli çünkü.
Ne güzel anlattınız.
Bizim memleket gülle meşhur. Isparta'da ne güller var. Memleketimiz gülle. Tüm dünyaya gidiyor güllerimiz. Gülü iyice böyle hızlandırır, aktif hale getirir. Niye? Çünkü acıdır. Acı bir şey yediğimizde ne oluyoruz? Hemen böyle bir sıcaklık geliyor bize, değil mi?
Evet.
Bir güç gelir.
Evet, sevgili izleyiciler, birazdan yine beraberiz. Bebeği olanlar, genç anne adayları.